Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'daydı bugün. Türk-İtalyan İş Forumu'nun açılışında iş adamlarını Türkiye'de yatırım yapmaya çağırdı. Başbakan, Başakşehir'de katıldığı cenaze töreninde gözyaşlarını tutamadı.
Sayın Ahmet Davutoğlu ve
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun İstanbul'daki ilk durağı Türkiye-İtalya İş Forumu'ydu. İtalyan mevkidaşı Matteo Renzi ile birlikte katıldığı forumda iş adamlarına seslendi, İtalyan şirketlerini Türkiye'de yatırım yapmaya çağırdı.
Buongiorno, tutti benvenuti. Konuyu da iş adamlarımızla paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin dinamik piyasa yapısı, demokratik ve şeffaf e, hukuk anlayışı bütün dış yatırımcılar için önemli bir imkan sağlamaktadır. İtalyan şirketlerini Türkiye'de daha fazla yatırım yapmaya çağırıyoruz. Türkiye ve İtalya, Türk ve İtalyan iş adamlarının önündeki her türlü bürokratik engeli kaldırmaya kararlıdır.
İtalyan mevkidaşına Türkiye'nin A B üyeliğine verdiği destek için teşekkür etti Başbakan. Türkiye'de bir İtalyan üniversitesinin kurulmasını istedi.
İtalya'nın ve değerli dostum Sayın Renzi'nin Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine verdiği destek dolayısıyla teşekkürlerimi bir borç biliyorum. İsteriz ki bu iki büyük medeniyet e, merkezi bir üniversiteyle birbirine bağlansın. Türk-İtalyan ortaklığı Akdeniz medeniyetine yepyeni ufuklar açsın.
Forumun açılışında İtalya Başbakanı Renzi de konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a patronum diye seslendi.
Sevgili dostum Kadir Topbaş benim patronum olmuştu. Ben Floransa Belediye Başkanı iken kendisi dünyanın tüm belediyelerinin başkanı seçilmişti. Bizi misafir ediyor. Kendisine kalpten teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından hatıra fotoğrafı çektirildi. Davutoğlu daha sonra Başakşehir'e geçti. Cuma namazını Tunahan Camii'nde kıldı. Cuma namazının ardından kanser tedavisi gördüğü hastanede otuz dört yaşında hayatını kaybeden AK Parti Gençlik Kolları kurucu üyesi Hasan Küçükoğlu için cenaze namazı kılındı. Davutoğlu gözyaşlarını tutamadı.
Allahu Ekber.
Hasan Küçükoğlu'nun cenaze namazını ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu kıldırdı. Davutoğlu tabuta omuz verdi. Evli ve bir çocuk babası olan Hasan Küçükoğlu'nun cenazesi Kayabaşı'ndaki aile mezarlığında toprağa verildi.